İnsanlığın en uzak yolculuğu Voyager bir hala sinyal gönderiyor. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında NASA tarafından fırlatılan Voyager bir, insanlık tarihinin en uzak yolculuğunu gerçekleştiren uzay aracıdır. Jüpiter ve Satürn'ü ziyaret ettikten sonra Güneş sisteminin sınırlarını aşıp yıldızlar arası uzaya ulaşan ilk insan yapımı araç oldu. İçinde altın bir plak barındırıyor. Dünya kültürünü, seslerini ve müziklerini uzaylılara tanıtmak için. Bizim Türkçe merhabamız, günaydınımız da var. Bugün hala dünyaya sin- sinyaller gönderiyor. kırk beş yılı aşkın bir süredir uzayın derinliklerinde yol alıyor ve bize hala ondan haber gönderiyor. yirmi beş milyar kilometre uzaklıkta şu an ve hala ilerliyor. Ondan sinyal almamız yirmi bir saat sürüyor. İyi günler.